Değerli dostlar, yeni videomdan selamlar, saygılar. Şu anda bu gördüğünüz cadde Oğuzhan Caddesi ve hemen böyle sol tarafıma döndüğüm zaman da Vatan Caddesi'ne bağlanıyor. Tam bu bağlandığı köşede değerli dostlar yine bir Mimar Sinan eseriyle karşı karşıya gelmiş oluyoruz. Burası sadece bir türbe ve şu anda ziyarete kapalı. Ya kapılarını kilitlemişler. Kimse gezmesin diye. Şöyle bahçesinden bari buraya kadar gelmişken en azından bir Mimar Sinan eseri olduğu için sizlere burayı şöyle göstermeye çalışayım. Kesme taştan yine Mimar Sinan'a yaptırılmış bir eser. Burası yani bir türbe, arkasında bir medrese. Yani Osmanlı lisanında ne oluyor? Okul. Yani küçük bir okul. Böyle de bir bahçesi var. Şimdi burayı etrafından gezeceğiz. Herhalde Mimar Sinan eserleri serisinde en kısa videom olacak. İstanbul Belediyesi böyle tabii ki bilgi tabelaları koyuyor. Şöyle burayı bir göstereyim size. Şahubban Hatun Türbesi ve Sıbyan Mektebi. Dikdörtgen bir avlunun içinde yer alan mektep ve türbe Mimar Sinan eseridir. Baniyesi Şah Huban Hatun 3. Murat eşlerindendir. Yapının inşa tarihi kesin bilinmemekle birlikte mimari üslubundan dolayı 1575-1580 arasında tarihlenmektedir. Kesme taştan inşa edilen dikdörtgen planlı tek katlı mektep binası iki odadan oluşmaktadır. Odaların üzerleri kubbeyle örtülüdür. Avluya bakan güney cephesi hariç yapıya dışarıdan çevreleyen pencereler simetrik olarak yerleştirilmiştir. Alt kısımda yer alan pencereler klasik normda sivri boşaltma kemerlerle açılmış, aynalı kısımları düz dikdörtgen çerçeveli olarak, üst kısımdakiler ise ortadaki sivri kemerli birer pencere ve yanlarından yer alan yuvarlak iki küçük pencere şeklinde düzenlenmiştir. Mektebin giriş kısmında iki ahşap direğe oturan düz ahşap çatılı avluya açılan bir revak bulunmaktadır. Batıda yer alan dershane bölümü büyük bir kemerle sofaya açılmaktadır. Mektebin güneybatısında yer alan türbe sekizgen planlı ve kubbeyle örtülüdür. Türbenin cephesini iki katlı pencereler çevrelemektedir. Dikdörtgen çerçeveler içinde yerleştirilen pencereler klasik normlara uygun olarak düzenlenmiştir. Değerli dostlar, bu yazıyı şöyle size tam olarak bir göstereyim.
Dediğim gibi istediğiniz yerde dondurup yazıyı kendiniz de okuyabilirsiniz.
Yapma anne, yapma.
Elimizde bir kayıt olarak bulunmuş olsun. Ve burası da dışarıdan çekilmiş bir resim. Ve türbede burası Şahubban Hatun Türbesi ve yanında gördüğünüz Sıbyan Mektebi. Burası Vatan Caddesi'nin kenarında kalıyor. Dediğim gibi Oğuzhan Caddesi var. O caddeyle birleştiği noktada. Şu anda ziyarete kapalı olduğu için iç kısmını gezemiyoruz ama zaten çok fazla da büyük bir alan değil. Buradan da görmemiz artık bir şekilde bize yetmiş olsun. Az önce yukarıda bir tane daha cami vardı. Benim listemde yok. Yani bende bir liste var. Mimar Sinan İstanbul'daki Eserleri isimli bir listem var. O listede olmayan Mimar Sinan eseri olduğu şeklinde Mimar Sinan eseri şeklinde yazmışlar ama daha sonra altında eserin kime ait olduğu tam olarak bilinmemektedir şeklinde falan bir bilgi vardı. Ben de hani neden benim listemde yok falan gibi düşünmüştüm. Değerli dostlar, buradan da şöyle burayı bir göstereyim size. Sekizgen formda bakın Mimar Sinan'ın yapmış olduğu bir tane türbeden bahsetmiş oluyoruz. Bu sağ kısmında kalan, yani şurası türbe değerli dostlar. Burası da işte Sıbyan Mektebi, medrese şeklinde. Sıbyan Mektebi dediğimiz zaman ufak çocuklara ders verilen mektep anlamına geliyor. Ya belki bilmeyen kardeşlerimiz varsa. Aslında bahçesi de çok fazla bakımsız değil. Bakımsız ama ya ufak bir bakımla burası da bence ziyarete açılabilir. Değerli dostlar, eserin Mimar Sinan'a ait olması yani gerçekten etkileyici. Mimar Sinan bizim Türk tarihine, Osmanlı tarihine gerçekten damgasını vurmuş büyük bir mimar. Ben de zaten bu video serimde biliyorsunuz sizlere şu anda Mimar Sinan eserlerini bir şekilde göstermeye, tanıtmaya çalışıyorum. Yani şu kapıdan baktığımız zaman buraya ait değil, onun için orayı göstermeyeceğim.
Şöyle bir de karşıdan. Mektebin üzerinde zaten o açıklamada da vardı. İki tane kubbeyle örtülmüş. Ve şu şekilde bir tane de bacası var. Gerçekten bir Mimar Sinan eseri olarak burada karşımıza çıkmış oluyor. İstanbul'daki Mimar Sinan eserleri serim devam ediyor. Değerli dostlar, yani kusura bakmayın hatırlattığım için ama bu videoların daha fazla insan tarafından izlenmesini istiyorsanız, yani benim videoma destek verin falan demiyorum. Videoları daha fazla insan izlesin istiyorsanız beğeni, yorum yapmanız gerekiyor. Bu YouTube'un kuralı, benim koyduğum kural değil. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Videomu bitiriyorum. İyi günler diliyorum. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle.